Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, futbol topu tamir olayını gerçekleştireceğiz. E, futbol topumuzda e, şamyelde büyük ihtimal patlak var. Şamyeli önce çıkarmamız gerekiyor. Bunun için de e, topun yüzeyine zarar vermeden iplerini kesiyoruz arkadaşlar. Bunun için de hani maket bıçağı da olur. Ben e, daha keskin olduğu için jileti tercih ettim. Jiletle e, dikkat ederek yavaş yavaş ipleri kesiyoruz arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi de şamyele de zarar vermemek. Yani ufak bir deliğe tutup da jiletle daha büyük bir e, deliğe sebebiyet vermemek gerekiyor. Ha, şamyelimiz burada arkadaşlar. Evet, bakıyoruz. O, burada büyük bir yırtık var. Şamyelimiz de ayrıyetten lastik değil, böyle naylonumsu bir malzeme. Yama yapacağımız malzeme bunu tutacak mı emin değilim. Ama yine de deneyeceğiz. Önce zımparamızı yapıyoruz. Yama aparatımızı, aparatımızı çıkartıyoruz.
Yapıştırıcımızı yüzeye güzel bir şekilde dağıtıyoruz. Ve yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ama demiş olduğum gibi e, şamiyel e, naylonumsu bir malzemeye benziyor ve aparatımız tutmuyor ve işe yaramıyor arkadaşlar. Ee, daha önceki videomuzda tamir ettiğimiz bir tane e, şamiyelimiz vardı. E, topumuzun içerisine e, bunu yerleştireceğiz arkadaşlar. Önce havasını indiriyoruz. Topumuzun içine girmesi gerekiyor çünkü. Evet, havasını indirdik arkadaşlar. Şimdi bunu topun içine yerleştireceğiz.
Burada dikkat etmemiz gereken husus sibop yerinin e, topun delik kısmına denk gelmesi gerekiyor. Burayı da e, bali, derbi gibi e, herhangi bir yapıştırıcıyla yapıştıralım arkadaşlar. Yani bunu yapıştırıyoruz ki topun havası indiği zaman falan sibop yeri kaymasın. Tekrardan şişirmeye imkan tanısın diye. Evet, biraz bastırıyoruz. Yerini buluyoruz. Sibop şişirme aparatı, yani iğne ucu. Onu da e, sabitlemek için e, siboba takıyoruz arkadaşlar. Ama burada dikkat edelim. E, ucu takarken şamyelimizi tekrardan patlatmayalım. Evet. Ucumuzu taktık arkadaşlar. Hem sabit kalıyor hem e, yapışmasında e, yapışmasına yardım ediyor. Hareket etmediği için. Şamyelimizi şişirmiyoruz. Önce topu dikme işlemine geçiyoruz. Burada dikme işlemindeki sıralama şöyle olması gerekiyor. Önce iğneyi üstten batırıp alttan çıkartıyoruz ve çapraz diğer uca geçiyoruz. Yine orada da aynı şekilde üstten verip alttan çıkartıyoruz. Sonra tekrardan çapraz diğer uca geçiyoruz.
Buradaki amaç e, dikme işlemi bittikten sonra ipimizi çektiğimiz zaman uçların e, birbirine denk gelmesi. Yani dış yüzeyden e, fazla belgin, e, belirgin olmayacak şekilde işlemimizi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Biraz ipimizi çekerek işlemimize devam ediyoruz. Dikme işlemini rahat görebilmek için ekranı tam ekran yaparsanız daha net bir şekilde gözükeceğine eminim. Ben bunu telefonla çektiğim için e, videom biraz kötü oldu. İşlemimize aynı şekilde devam ediyoruz. Ve ucun bir tanesi bitti sayılır. Dikme işleminde e, parmağımızı alt tarafa yerleştirirsek e, şamiyelle iğne arasına bir e, direnmeç koymuş oluruz. Biraz daha dikkat edersek elimize de batırmayalım.
Evet arkadaşlar, burada da ipimizi iyice gerdiriyoruz. Evet, e, dışarıdan iplerimiz fazla e, gözükmesin diye. Burada da e, düğüm atıyoruz arkadaşlar. Düğüme biraz dikkat edelim. Top yüzeyin biraz içerisinde kalmasına dikkat edeceğiz burada. Çünkü dışarıda e, kalırsa e, yerle temas teması anında hani o uç gittiği zaman topumuza sökülme olur. Diktiğimiz yerler tekrardan dikişler atar. Bunu istemeyiz. Evet arkadaşlar, burada düğümümüzü de attık. Çakmakla yakıyoruz ve topumuza bastırıyoruz ucu da. Evet, şimdi şişirelim arkadaşlar.
Evet, topumuz gayet de güzel şişti. Evet. Halletmiş olduk arkadaşlar. Sağlam bir topumuz oldu. Dikişler de o kadar sırıtmıyor. Esen kalın.